Sohbetlerle, oyunlarla çocuklar gelsin bir araya. Renklensin tüm umutlar. Bir çocuk bir dünyada. Hayallerle, dualarla dünyayı kucakladıkça çoğalsın mutluluklar. Bir çocuk bir dünyada. Sohbetlerle, oyunlarla çocuklar gelsin bir araya. Renklensin tüm umutlar. Bir çocuk bir dünyada. Bir çocuk bir dünyada.
Merhabalar. Bir Çocuk Bir Dünya ile Diyanet T V'desiniz. Ben Emre abiniz. Burada dünyamız ve stüdyoda sevgili çocuklarımız var. Ama bunlarla bitmedi. Ekran başındaki siz değerli ve kıymetli sevgili çocuklar, hep birlikte eğlenceye hazır mısınız? Evet dediğinizi duyar gibiyim. O zaman etkinliğimiz, programımız başlıyor. Bir Çocuk Bir Dünya ile sizlerleyiz. Ve her programda yaptığımız gibi stüdyodaki arkadaşlarımızla güzel bir şekilde tanışacağız. O zaman kuvvetli alkışlarla kim geliyor? Sare Hanım geliyor. Bir alkışlayalım lütfen. Ay çok güzel, ay çok güzel. Hoş geldiniz Sare Hanım. Şimdi ben size sorular soracağım. Siz soruları cevaplayacaksınız. Bunu yapabilir misiniz?
Evet.
Ay çok güzel. Sare'ye bir alkış daha alabilir miyiz? Ay çok enerjik, çok güzel. Haydi başlayalım. Merhabalar hanımefendi. İsminiz nedir?
Sare.
Sare. Sare Hanım kaç yaşındasınız?
Beş buçuk.
Beş buçuk. Bir, iki, üç, dört, beş. Bir de bıçık. Yarım yaş var. Çok güzel. Peki hanımefendi bir şey sormak istiyorum. En sevdiğiniz renk nedir?
Beyaz.
Beyaz. Hmm. Bize bu alanda beyaz renkli bir şey gösterebilir misin? Beyaz renkli bir...
Çitler.
Çitler beyaz. Tebrik ediyorum. Peki en sevdiğin hayvan?
Kedi.
Kedi. Hmm. Bir kedi taklidi alabilir miyim senden? Kediler nasıl ses çıkartıyor? Bir dakika, bir dakika. Bir daha yap bakalım. Mikrofona doğru. Bir daha yap. Bir daha yap. Dünya gerçekten burada kedi var zannetti. Kedi arıyor. E, e, Dünya, ne yapıyorsun? Pisi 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 mi? Ya bulamazsın, biraz o tarafa gitti. Bak orada zürafa var. Zürafanın yanına gitti pisi pisi. Git biraz oraya bak. Bir daha yap, bir daha yap Sare, bir daha yap. Biraz daha yüksek. Dünya. Sare bir daha yap. Bak. Sare yapıyor ya, yine kandın ya. Buraya hangi çocuk gelirse gelsin bir kedi taklidi yapsa inanıyorsun. Bir dakika bir şey soracağım Dünya. Sen kedileri çok mu seviyorsun? Hmm, harika. O zaman Dünya'ya da bir alkış alabilir miyiz? Dünyacığım tebrikler, kedileri çok seviyor. Sen kedi taklidi yaptığın için gerçek zannetti. Peki Sarecığım tebrik ediyorum. Çok güzel bir kedi taklidiydi. Peki senin en sevdiğin meslek ya büyüyünce ne olmak istersin?
Doktor.
Doktor. Çok güzel. Doktor oldun. Peki biz hastalandık, senin yanına geldik. <coughs> Ay, merhabalar Sare Hanım. Ya benim biraz karnım ağrıyor. Buraya gelirken de bacağımı vurdum. Bacağım da ağrıyor. <laughs> Galiba ayağım, bileğimi de burktum, buralarım da ağrıyor dedik. Bizi iyileştirir misin? Bize yardımcı olur musun?
Evet.
Ay tebrik ediyorum. Sare'ye, doktorumuza bir alkış alabilir miyiz? Peki Sare Hanımcığım, bugün bize ne hazırladınız? Allah birdir şiirini hazırlamışsınız. Bunu okumak ister misiniz?
Evet.
O zaman Bismillah deyip başlayalım. Buyurun efendim, sizdeyiz.
Allah vardır ve birdir, eşi ve benzeri yoktur. Mekanda münezzehtir, bizi yaratan, bizi yaşatan odur. Ben Allah'ımı anamdan, babamdan ve canımdan çok severim. Onun da beni sevmesi için ona kulluk ve ibadet ederim. Mutluluğa, mutluluğa uzanan sevgi ve dostluk yoluyum. Ben Yüce Allah'ımın küçücük bir kuluyum. İpek gibi kalbimle Mevla'nın hükmetiyim. Önce Resulüne Muhammed ümmetiyim.
Kocaman bir alkış alabilir miyiz? Çok güzel okudu. Dünyanın elinden tutuyorsun, dikkatli bir şekilde yerine geçiyorsun. Harikasın. Peki sıradaki konuğumuz, sıradaki müfasirimiz kimdir? Ayşe Sevda Hanım. Kocaman bir alkış alabilir miyiz? Misafirimizi alıyoruz. Hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Ay hoş geldiniz. Merhabalar hanımefendi. İsminiz nedir?
Sevde.
Size o zaman Sevde diyeceğiz. Sevde Hanım, daha demin Sare Hanım'la oynadığımız oyunu sizle de oynayabilir miyiz? Ay çok güzel. O zaman başlayalım. Sevde Hanım merhabalar. İsminiz Sevde. Peki kaç yaşındasınız?
Beş buçuk.
Biraz daha mikrofona yaklaşabilirsin. Kaç?
Beş buçuk.
Beş buçuk. Yine daha demin gibi. Bir, iki, üç, dört, beş. Bir de buçuk. Dünya göster bakayım beş buçuğu nasıl? Beş. Bir de buçuk. Ay bir baksana arkaya, beş buçuğu gösteriyor bak. Ha, buçuk olunca elimiz böyle mi oluyor? Beş buçuk. Çok güzel. Peki Sevde Hanım, beş buçuk yaşındasınız. En sevdiğiniz renk nedir?
Pembe.
Pempik. Çok güzel bir renk. Peki bize bu alanda pembe renkli bir şey bulabilir misin? Pembe renk arıyoruz. Pembeler nerede? İnebilirsin, inip de gösterebilirsin, direkt de gösterebilirsin.
Kuşta bir de gözlükte.
Kuşta, bir de gözlükte. Kocaman bir alkış alabilir miyiz? Tebrikler. Hemen geçtik buraya. Dikkatli çıkıyoruz. Çok güzel. Peki Sevda Hanımcığım, en sevdiğiniz renk pe- pembe. Peki en sevdiğiniz hayvan nedir?
Kedi.
Kedi. Hmm. Bak, kedi taklidi yapabilirsin. Bir kedi taklidi alalım. Bir dakika. Bir daha yap. Bir daha yap. Mikrofona yap bir de. Ya dünya işte, evet. Hep de inanıyorsun. Bir dahakine ben kedi taklidi yapacağım. Bakın bana inanacak mısın? Neyse. Sevda Hanım, kedi taklidi yaptık. Çok güzeldi. Peki en sevdiğiniz meslek, büyüyünce ne olmak istersin?
Öğretmen.
Öğretmen. Bir dakika ya. Öğretmen, öğretmen. Ben öğretmenin ne yaptığını bilmiyorum. Öğretmenler ne yapar? Bana biraz anlatır mısın?
Ders öğreten, oyuncak oynatır.
Heh, bir dakika. Ders öğretir.
Oyuncak oynatır.
Oyuncak oynatar. Evet.
Yemeğe götürür.
Ay çok güzel. Demek ki böyle güzel güzel çocuklar gelecek. Sen onları eğiteceksin. Onlarla oyunlar oynayacaksın. Karınları acıktığında da yemeklerini mi götüreceksin? Kocaman bir alkış alabilir miyiz? Kocaman bir alkış alalım, tebrik ediyoruz. Peki Sevda Hanımcığım. Bize bugün ne hazırladınız? Rabbi Yessir duasını hazırlamışsınız. Bunu okumak ister misiniz? O zaman Bismillah deyip başlayalım. Buyursunlar.
Bismillah. Rabbi yessir, ela turesir, Rabbi temil bil hayır. Zorlaştırma kolaylaştır ve hayırla sonuçlandır.
Kocaman bir alkış alabilir miyiz? Tebrik ediyoruz. Sevda Hanım'ı alkışlarla aşağı alıyoruz. Efendim yerinize geçebilirsiniz. Çok teşekkür ediyoruz. Dikkatli bir şekilde inelim. Peki sıradaki konuğumuz kim? Ömer Göktuğ. Kocaman alkışlarla geliyor. Buyursunlar. Ömer Bey, dünyanın elini tuttuk. Dikkatli bir şekilde geldik. Teşekkürler. Merhabalar beyefendi. Daha demin hanımefendilerle bir oyun oynadık. Onu size de oynayabilir miyiz?
Olur.
Peki o zaman başlayalım. Ömer Bey merhabalar. Kaç yaşındasınız?
Üç.
Üç. Gayet güzel bir yaş maşallah. Peki üç yaşına kadar geldin. En sevdiğin renk nedir? En sevdiğin renk. İstediğin bir rengi söyleyebilirsin.
Siyah.
Siyah. Gayet güzel. Bana siyah renkli bir şey bulabilir misin burada? Bir de mikrofona konuş dostum, tamam mı? Siyah renkli bir şey bul bana. Aa, arkadaşların yardım ediyor. Arkadaşlarından yardım alabilirsin. Siyah renkli bir şey arıyoruz.
Mikrofon.
Mikrofon. Ama biraz yüksek söyle bakayım. Mikrofon de.
Mikrofon.
Tebrikler. Peki mikrofonumuz siyah renk. En sevdiğin hayvanı söyleme. En sevdiğin hayvanın taklidini yap. Biz bunu tahmin edelim. En sevdiğin hayvanın sesini çıkar. Biz bunu tahmin edelim.
Hav.
Sessizliği sağlayalım bir daha.
Hav hav.
Hav hav, ben bunu biliyorum. Bu balina. Çünkü balinalar hav... Ne köpeği canım, hayır. Bir daha yap bakayım, bir dakika bulacağız.
Hav hav.
Ya ne balinası ne köpeği, affedersiniz. Bu maymun taklidi. Nerede olsa tanırım. Biliyorum. Bu da mı değil? Bir daha yapar mısınız?
Hav hav.
Hav hav. Buldum. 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 Bu sefer buldum. Orangutan. Şimdi oldu. Yine mi? Dünya, ben bir şey yanlış mı yapıyorum? Hmm. Bir dakika, arkadaşlardan destek alalım. Sizce hangi hayvan? Siz, peki sizce hanımefendi? Sizce beyefendi? Sizce beyefendi? Köpek taklidi miydi bu? Ben bir dolu yanlış taklit yaptım. Affedersin dünyacığım, ben bazen hayvan sesi... Niye trip atıyorsun bana? Bazen hayvan seslerini karıştırabiliyorum, affedersin. Peki Ömer Bey, güzel bir taklitti, tebrik ediyorum. Peki bir şey daha sormak istiyorum. Büyüyünce ne olmak istersin? Hangi mesleği yapmak istersin?
İnşaatçı.
İnşaatçı.
Merhaba, ben Ömer. İnşaatçı Ömer. Çok güzel. İnşaatçı oldun. Çevrede gördüğümüz inşaatlarda çalışacaksın. O güzel güzel projeler yapacaksın. Bize güzel ve sağlam evler yapacak mısın?
Evet.
Tebrik ediyorum. Kocaman bir alkış alabilir miyiz? Tebrik ediyoruz. Peki. Şimdi Ömerciğim bize yemek duasını okuyacakmışsın. Bize güzelce bir yemek duasını oku ama senden ricam biraz daha yüksek sesle oku, tamam mı? üç, iki, bir. Buyurun bakalım sizdeyim.
Elhamdülillah Rabbi yesir ve la tasır Rabbi temnim bir hayır.
Vallahi güzel oldu. Yemin ediyorum güzel oldu. Rabbi Esir'le bitirdik. Yemek duası başladık, Rabbi Esir'le bitirdik. O da hayra çıkıyor vallahi maşallah. Kocaman bir alkış alabilir miyiz? Tebrik ediyoruz. Dikkatli bir şekilde iniyoruz. Çok güzel. Şimdi sıradaki arkadaşımız geliyor. Ömer Bey'i gönderdik. Sırada Yahya Bey var. Yahya Bey kocaman alkışlarla geliyor. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Aman dikkatli çıkın. Merhabalar, isminiz nedir?
Yahya.
Güzel. Yahya kaç yaşındasın?
Beş.
Beş. bir, iki, üç, dört, beş. Güzel. Peki en sevdiğin renk?
Kırmızı.
Kırmızı. Peki bana kırmızı renkli bir meyve söyler misin? Buradan bulma, boş ver. Bana kırmızı renkli bir meyve söyle. Meyve arıyorum ben. Burada yok meyve. Ben senden kırmızı renkli bir meyve istiyorum. Aklına gelen kırmızı renkli bir meyve söyle.
Elma.
Elma. Çok güzel. Peki en sevdiğin hayvan?
Kedi.
Kedi. Artık kedi taklidi yaptırmayacağım. Herkes kedi taklidi yaptı. Peki sana başka bir şey sorayım. En sevdiğin oyun. Arkadaşlarınla böyle teneffüse çıktığın, sokakta oyunlar oynuyorsun. Hangi oyun oynamayı seversin arkadaşlarınla?
Ebemete.
Ebelemece. Vallahi tebrik ediyorum. Ebelemeceyi çok seviyormuş. Peki başka bir şey daha sormak istiyorum sana. Bunu biraz merak ediyorum çünkü. Büyüyünce ne olmak istersin?
Mucit.
Mikrofona söyler misin bir daha?
Mucit.
Mucit. Mucit oldun. Hayatımızı kolaylaştıracak böyle güzel güzel icatlar yapacak mısın?
Yapacağım.
Mikrofona, evet.
Yapacağım.
Yapacak. Kocaman bir alkış alabilir miyiz? Tebrik ediyoruz Yahya. İnme, inme, inme. Ya ya inme. Bana bugün şarkılı bir bilmece hazırlamışsın. Bunu okumak ister misin?
Evet.
Hadi lütfen şöyle seni birazcık şöyle alacağım. Gel, gel. Teşekkürler. Şimdi mikrofona şarkılı bilmeceni oku bakalım. Mikrofona. Hadi dinliyoruz.
Bir yazı oyaya, içine tın tın koyaya, ayağıma güzel, tın tın kuyağını bu yaya.
Evet. Peki. Bildin mi bilmecenin sonucu ne sence? Düşünüyorsun. Kafanı kaçır. Yok, bulamadı. Bilmeceyi bilen var mı? Bilebildin mi?
O zaman bekle. Evet, sizce ne olabilir? Dur, arkanızdaki Sevda Hanım. Evet, sizce ne olabilir? Tıltıl. Sizce ne olabilir? Bağlama. Ya bağlama. Bu bilmecenin sonucu neydi acaba, bize söyler misiniz?
Kuyağını bu yaya.
Kocaman bir alkış alabilir miyiz? Bu bilmeceyi ben daha sonra araştıracağım. Harika. Kocaman bir alkışla ne yapıyoruz? Yahya'yı yerine alıyoruz. Yahya'cığım yerine geçebilirsin. Çok teşekkür ediyorum. Ve sıradaki arkadaşımız Eymen geliyor. Kocaman bir alkış alalım. Eymen'cim hoş geldin. Geç bakalım, dünyanın elinden tut. Hop. Çok güzel. Merhabalar beyefendi. İsminiz nedir?
Eymen.
Eymen biraz yüksek.
Eymen.
Eymen kaç yaşındasın?
Altı.
altı, bir, iki, üç, dört, beş, altı. Beş buçuk değil, altı. Peki dünya beş buçuk böyleydi de altı nasıl oluyor? Ha, direkt duruyor bu sefer. Çok güzel, tebrikler. Peki beyefendi, geliyor kritik bir soru. En sevdiğiniz renk nedir?
Ee, kahverengi.
Kahverengi. Bize burada kahverengi bir şey bulabilir misin?
Evet.
Sarecim kopya verme.
Pen.
Ne, nerede? Buralar tahta, pencereler çok güzel. Peki en sevdiğin hayvanın taklidini yap. Biz tahmin edelim.
Hmm. Oh.
Bunu daha demin öğrenmiştik zaten. Bu balinaydı.
Köpek.
Ay, aa, doğru. Köpek taklidi. Kusura bakma. Evet, hatırladım. Hatırladım. Teşekkürler. Peki beyefendi, bir şey daha sormak istiyorum. En sevdiğiniz yemek?
Makarna.
Makarna. Hmm, çok güzel. Peki en sevdiğiniz meslek? Büyüyünce ne olmak istersiniz?
Hmm. Polis.
Polis. Çok güzel meslek. Peki polis oldun. Saygılar, sevgiler. Peki polis bey, bizim evimize hırsız girse desek ki alo merhabalar polis mi? Çabuk evimize hırsız girdi, onları yakalayın desek. Koşa koşa gelip hemen hırsızları yakalar mısın? Kafa sallıyor. Peki suçluları yakalar mısın?
Evet. Evet.
Onları adalete teslim eder misin?
Evet.
Kocaman bir alkış alabilir miyiz? Tebrik ediyoruz. Peki Eymen, bugün bize Rabbi Esir duasını hazırlamışsın. Bunu okumak ister misin? Bismillah deyip başlayalım.
Evet.
Buyursunlar.
Yap bir eser, muratı eser, yap bir tamam bir hayır. Zor. Rabbim zorlaştırma, kolaylaştır. Hayırla tamamla, amin.
Amin. Kocaman bir alkış alabilir miyiz? Tebrik ediyoruz. Uçan Eymen. Ama eli havada kaldı dünyanın. Dünyaya bari bir çak yap Eymen. Bir çak yap, eli havada kaldı. Hop. Teşekkürler. Peki şimdi sevgili çocuklar ve ekran başındaki diğer sevgili çocuklar. Tanışmamız bitti. Sırada ne var? Oyunlar. Birazdan sizlerleyiz oyunlarımızla.
Eşleştirme oyunuyla sizlerleyiz. Arkadaşlar bu oyunumuz gayet basit, gayet güzel bir oyun. Sizden ricam, burada belli meslekler var. Bu meslekleri ne yapıyoruz? Buradaki uygun malzemelerle eşleştiriyoruz. Dünyacığım bana yardım etmek ister misin? Teşekkür ederim. Ya ben buradan hmm, kimi bulsam, kimi bulsam. Ben yine klasikten gideyim bakayım burada. Heh. Ya ben burada bir tane bir şey buldum. Arkadaşlar bu ne? Vagon. Vagonun içinde ne var? Toprak var, kum var, kömür var değil mi? Peki bununla acaba hangi meslek grubu ilgilenir? Dünyacığım bunu eşleştirir misin? Bekliyoruz bakalım. Bununla hangi, bu kömürle hangi mesleğimiz ilgileniyor acaba? Oo, tebrikler. Hemen birazcık yukarı yapalım. Kocaman bir alkış alabilir miyiz dünyaya? Madenci. Vallahi tebrikler. Madencimiz ne yapıyor? Vagonla kömürleri dolduruyor. Biz bunları sonra yakıt olarak kullanıyoruz. Peki oyunumuz bu kadar basit. Ben sizleri sırayla çağıracağım. Buradaki malzemelerden seçeceksiniz. Doğru mesleklerle eşleştireceksiniz. Bunu yapabilir misiniz? Tebrikler. O zaman kuvvetli alkışlarla kim geliyor? Sare Hanım geliyor. Kocaman bir alkış alalım. Buyurun bakalım. Sare Hanım buyurun seçin. Acaba hangi meslek? Hmm, aşçı. Aşçı buradakilerden hangisini kullanır? Bakalım. Bir adet tencere. Kocaman bir alkış aldık. Tebrikler Sarecim. Dünyanın elinden tuttuk. Dikkatli bir şekilde. Çağıracağım. Lütfen bekle. Sevda Hanım'a kocaman bir alkış alıyoruz. Buyurun. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Sıradaki meslek grubumuzu seçelim bakalım. Seçelim, seçelim, seçelim. İstediğinizi alabilirsiniz. Çok güzel. Bakalım. Ne seçtiğini de gö- ah, gösterelim derken zaten doğru yeri bulduk. Bahçıvan neyle ilgilenir? Vallahi güzel bir sulukla ilgilenir. Kocaman bir alkış alabilir miyiz? Kocaman bir alkış aldık. Tebrikler. Şimdi arkadaşlar kuvvetli alkışlarla kim geliyor? Ömer Bey geliyor. Kocaman bir alkış alalım. Ömerciğim dünyaya bari çak yap, eli havada kaldı. Teşekkürler. Ömer buradan bize bir malzeme seç. Buradaki doğru meslekle eşleştir. Hadi bakalım. Acaba bu doğru malzeme nerede? Hmm, ne seçtiğini de göster lütfen arkadaşlara. Bir inşaat makinesi seçti. Bakalım bunu nereye yerleştireceğiz? Tebrikler. Kendi meslek grubundan buldu. Sen inşaatçı olacaktın değil mi? Kocaman bir alkış alabilir miyiz? Tebrik ediyoruz. Tut bakalım dünyanın elinden. Dikkatli bir şekilde yerine geç. Çok güzel. Şimdi sırada Yahya Bey var. Yahya Bey kocaman alkışlarla geliyor.
Yahyacığım buyurun bakalım. Hangi malzeme hangi meslek grubuna ait? Buyurun bakalım. İstediğinizi seçin. Burada farklı meslekler de var, farklı malzemeler de var. Hmm, uçak seçti. Uçak tabii ki de kimin yanında? Pilotun yanında. Kocaman bir alkış aldık. Tebrikler. Geçtik yerimize. Ve geliyor Eymen Bey. Kocaman alkışlarla dünyaya bir çak yap sen de. Hop. Eymen. Posta var, boyacı var. Bir de ne var burada? Aa, bir palet var. Acaba hangi meslek hangisiyle eşleşecek? Bir bul bakalım. Tek bir mesleğimiz kalmış. Bu meslek ne? Oo, dalgıçın yanına paletleri yerleştirdik. Gayet güzel. Kocaman bir alkış aldık. Tebrikler. Geçtik yerimize. Çok güzel. Evet, eşleştirme oyunumuz da böylelikle bitti. Ama programımız bitmedi. Yeni oyunlar ve sürprizler devam edecek. Birazdan sizlerleyiz. Ve sırada arkadaşlar şekilli balonlar var. Ben sizleri tek tek yanlarıma çağıracağım. Yanlarıma neyse yanıma çağıracağım. Yanıma çağıracağım ve şekilli balon yapacağız. Bu şekillerimizde kedi var, köpek var, kelebek var, şapka var, yılan var, zürafa var. Bir dolu seçeneğimiz var. İstediğinizi seçeceksiniz. Şimdi alkışlarla Sare Hanım geliyor. Sare Hanım'ı alıyoruz. Geldik yanıma, geldik, geldik, geldik. İstediğin renki, renki. Konuşamıyorum bugün. İstediğin rengi seçebilirsin. Seç bakalım. Pembik. Çektik, çektik, çektik. Peki pembeden ben sana ne yapayım? Ke- Aa, kebelek.
Kelebek.
İki kanatlı bir kelebeğimiz o. Kuyruğu şu bile var. Al bakalım. Kocaman bir alkış aldık. Geliyor Sevde Hanım. Sevde Hanım buyursunlar. Kocaman bir alkışla geldi. Ah, dünyayı tutmadan olur mu? Hemen yanıma geçtin tatlım. Hemen yanıma geçtin. Seç bakalım bir renk. Renk seç burada. Hı, seç tatlım. Mor. Aldık mor. Peki bu mor renkten sana ne yapıyorum? Kedimiz var, köpeğimiz var, kelebeğimiz var, şapkamız var, çiçeğimiz var, yılanımız var, sonra ne bileyim zürafamız var. Ne istersin?
Kedi.
Kedi. Miyav miyav. Buyurun bakalım sizin kedişiniz. Kocaman bir alkış aldık. Geçtik yerimize. Ve kim geliyor? Ömer Bey geliyor. Ömer Bey'i alkışlarla alıyoruz. Buyurun Ömer Bey. Geldik yanımıza, geldik. Hemen şu biraz biraz geri gel, biraz geri gel. Hangisini istersin? U, yeşil. Yeşilden ne yapıyoruz sana? Zürafa.
Sana uzun uzun boyunlu bir zürafa yaptık. Al bakalım. Kocaman bir alkış aldık. Tebrikler. Ömer'in ciddiyeti beni benden alıyor. Adam çok ciddi. Evet, sırada Yahya Bey var. Yahya'ya kocaman bir alkış alıyoruz. Yahya'cığım gel bakalım. Seç bir tane. İstediğin rengi alabilirsin. Çek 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 hoppa. Ne yapıyoruz? Köpeğimiz var, kelebeğimiz var, şapkamız var, kedimiz var, çiçeğimiz var, zürafamız var, yılanımız var. Ne istersin?
Seçiyorum, seçiyorum.
Seçiyor, seç. At! Dıgıdık dıgıdık bir at geliyor. Bakalım bu dıgıdık at nasıl olacak? Kocaman bir at geliyor. Kocaman bir alkış aldık. Tebrikler. Geliyor sırada Eymen. Kocaman bir alkış aldık. Eymen'cim geldin yanıma. Evet, renk seçiyoruz. Çek, çek, istediğini çek. Hop. Ne yapıyoruz bundan? Yine mi? Evet. Köpük. Buyurun köpüş. Kocaman bir alkış da aldık. Ve arkadaşlar balonlarımızı yaptığımıza göre sırada ne var? Veda vakti. Ama veda vaktinde sürprizlerimiz bitmiyor. Birazdan sizdeyiz. Ve arkadaşlar veda vakti. Ama bu veda vakti böyle kuru kuruya gitmez. Stüdyodaki arkadaşlarımıza güzelce hediyelerini vereceğiz. Ama ne yapacağız? Ben sizleri sırayla çağıracağım. Sare Hanım'ı şöyle kocaman bir alkışla alabilir miyiz yanımıza? Sare Hanım, dünyadan bir tane hediye alıyorsun. İstediğini seçebilirsin. Çok güzel. Hediyeni aldığında ne yapıyorsun? Hemen dünyanın yanına geliyorsun. Dünyanın tam yanındasın, şuradasın. Teşekkürler. Ve Sevda Hanım'ı alkışlarla alıyoruz. Sevdeciğim seç bir tanesini. Hop. Evet, bunu ben dünyaya geri verebilirim. Teşekkürler, ben alayım. Sevda Hanım'ı da buraya aldık. Teşekkürler. Dünyacığım şunu ben sana veriyorum. Hı. Ve sırada Ömer Bey var. Ömer Bey kocaman alkışlarla geliyor. Ciddiyetin vücut bulmuş hali. Ömer neredesin oğlum? Hop, kocaman bir alkışla buraya geldi. Ömer'cim gel yanıma. Sevdeciğim seni biraz şöyle aldım. Ömer'cim seni biraz şöyle aldım. Teşekkürler. Ve sırada kim var? Yahya var. Kocaman alkışlarla geliyor. Atıyla geliyor. Dıgıdık dıgıdık geliyor. Evet. Seç bakalım bir hediye.
Yahya'ya seçim sunmayacağız. Anlaşıldı. Seçemiyor, seçemiyor. Yahya da seçimini yaptı. Geldik buraya. Yahya'cığım hoş geldin. Geldik hemen. Burada durduk. Ve sırada kim var? Eymen var. Kocaman bir alkışla geliyor. Eymen'cim hediyeni aldın. Arkadaşlarının yanına geçtin. Ve arkadaşlar artık veda vakti. Ne yapıyoruz? Herkes kameraya güzelce el sallayacak. Ama ondan önce size bir şey sormam lazım. Eğlendiniz mi? Duyamadım. O zaman başka bir bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Sohbetlerle, oyunlarla çocuklar gelsin bir araya. Renklensin tüm umutlar. Bir çocuk bir dünyada. Hayallerle, dualarla dünyayı kucakladıkça çoğalsın mutluluklar. Bir çocuk bir dünyada. Sohbetlerle, oyunlarla çocuklar gelsin bir araya. Renklensin tüm umutlar. Bir çocuk bir dünyada. Bir çocuk bir dünyada.